Yaşında çocuğun en çok haz duyduğu, merhameti, şefkati hissettiği an, annesinin şiddetinden korkarak annesine sığınıp ağladığı andır. Görünüşte ağlıyor. Ağlıyor ama işte böyle bir ağlamak ki şefkati de, muhabbeti de, sevgi de en derinlemesine hissettiği andır. Dili olsa söylese. Sonra öyle samimi pek ağlayamıyor artık. O yüzden Necip Fazıl merhum ağla yavrum sonra ağlayamazsın diyor. Çocuklukta onlara bırakacağımız kalıcı hatıralar ileride yol gösterici olacak. Sözler değil, nasihatler değil, haller. Ben şöyle dönüp baktığımda Ramazan'da babamın hüzünlü hüzünlü Kur'an-ı Kerim okuduğu iftar akşamlarını, sahura kalkıp mütevazı sofrada bulunduğumu hatırlarım. Bakın altmış yaşına merdiven dayamışız, kalan hatıra o. Her ikisi de hayatta olmasına rağmen. Çocuk diyelim yaşlandı, kırk yaşına geldi. Bu arada bir sürü çam devirdi, hata etti, battı çıktı, dönecek. Nereye döneceğini bilmesi için çocukluğundan sahur hatıraları olsa, Ramazan hatıraları olsa iyi olur. Kolay döner o zaman. Yoksa yalnızlık hisseder. Çocukluk ana vatandır. Ben okula gidiyorum, anam benimle beraber okuyor. Okuma yazma bilmediğini üçüncü sınıfa geldiğimde fark ettim. Bana hiç hissettirmeden aynen benimle beraber ders çalışıyor, beni götürüyor. Öğretmenim gibi ilgileniyor. on on bir yaşımda yatılı okula gidiyorum. Uzak geliyor bana. Ana ben vazgeçeceğim, gelip burada okuyacağım diyorum. Rezil olmadan vezir olunmaz oğlum diyor. Bu bilge kimlik, kişilik anamın okuma yazma bile bilmemesine rağmen bu medeniyetten tahsil ettiği bir hikmettir. Bana o cesareti veriyor, örnekler veriyor. Rezil olmadan vezir olunmaz ve ben çileye katlanıyorum. Modern çağ çocuklara ilgimizi biraz örseledi. Diziye engel olmasın diye çocuğu yan odaya kapatıp eline bir de tablet verip büyüdüğünde tanımıyoruz. Eyvah bu çocuk işte bana benzemez, ortak değerleri paylaşmadın. Sen diziye kaptırdın, televizyona kaptırdın, o da bilgisayara. E, İnternetten ne gördüğünü bilmiyorsun. Yabancılaşma oldu yani. Benim çocuk bilgisayarda iyi diyor. Yani oynuyor. İyi de içerik ne? Neye bakıyor? Neye giriyor? Hedefi ne çocuğun? Öyle değil. Oraya girip çıkabiliyorsa, hızlı tuşlarla meşgul olabiliyorsa bununla övünür hale geldik. Halbuki aynı yolla birçok zehir alabilir. Dünyadan kopabilir. Yaşadığı aleminde değil, orada sanal alemde gerçekten yaşadığını vehmedebilir ki birçok çocuğumuzda bu arıza var şimdi. Yani benim annem babam mı gerçek? Yoksa burası mı? Bu resmen bir patolojik durum haline gelmiş bulunuyor. Teknolojiyle ilişkilerimizi bir hadde çekmeye, biraz dikkatle bakmaya ihtiyacımız var. Kolay bir şeyden söz etmediğimi biliyorum.